Babana yetiş babana. Yavaş kızı çarpma. <laughs> Yavaş. Gel hadi.
Gelemiyor.
Tamam bırak ben süreyim.
Ben de süreyim
Ha sen de it. Tamam bana yardımcı ol. Gideceğiz kızım, alacaklarımızı bir alalım da. Baban da bir şeyler alıyor ya. Ondan sonra gideceğiz. Haydi bakalım. Babanın yanına gidelim. Günaydın arkadaşlar. Yeni bir günden, yeni bir videodan herkese merhaba. Öncelikle geçmiş bayramınız mübarek olsun. Günlerdir ben bir türlü video çekemedim. İşte Hüseyin geldi yurt dışından. Ondan sonra araya bayram girdi. Bir yerlere gittik geldik derken elim video çekme bir türlü gitmedi. Zaten video çekenler de bilirler ki böyle birkaç gün ara verince insan gerçekten video çekemiyor. O yüzden dedim daha fazla ara verme Gülşah. Al telefonu eline çek videonu. O gün de bugün işte yani. Bu arada bayramın son günüydü bugün. Bakın Hüseyin'e şeye gönderdim. Şurada Hüseyin. BİM'e gönderdim. Simit al dedim. Bir de avokado al dedim. O işte BİM'e gidiyor. Çocuklar da içeride. Ben de çay suyu koydum. Kahvaltı hazırlayacağız falan. Öyle. Size de bir merhaba demek istedim. Dün de köye gitmiştik. Bir market alışverişi yaptık falan. Onu size çekmiştim zaten. Bunun öncesinde izlemişsinizdir. Öyle arkadaşlar. Bugün Hüseyin'le bir yerlere gideceğiz. Onu da zaten gün içerisinde söylerim nereye gideceğimizi. Neyse ben şimdi içeri geçeyim. Kahvaltı hazırlığına başlayayım. Hatta birlikte başlayalım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, kahvaltımızı yaptık. Kahvaltı sofrasını toparladım. Hemen kendime tabii ki bir kahve yaptım. Kahvemi yaparken de bir yandan da valiz hazırlıyorum. Ne valizi diye sorarsanız tabii günlerdir video çekmediğim için siz de haberdar değilsiniz bu durumdan. Benim böyle senelerdir takipçim olan canım arkadaşım Ezgi'cim bana şey demişti. Ben romatizmam olduğunu söylediğimde Gülşah kaplıca suyu çok iyi geliyor romatizmayı demişti.
Öyle deyince ben de biraz internetten araştırdım. Gerçekten iyi geliyormuş. Hüseyin'e hemen söyledim. O da burada bir tane termal otel var. Orada rezervasyon yaptırmış. Bugün cumartesi, bugün gideceğiz. Yarın döneceğiz. Aslında çocukları da götürsek mi götürmesek mi de kararsız kaldık ama Hüseyin dedi ki Gülşah dedi çocuklar sana rahat vermez, özellikle Bulut dedi. Hani sen de hiç dinlenemezsin, işte suya giremezsin. O yüzden çocukları annemlere bırakalım, birlikte gidelim dedi. Ben de dedim tamam. Şimdi Hüseyin çocukları çantasını falan hazırladı. Kayınvalidemlere götürüyor. Ben de işte böyle sakin sakin valizimizi hazırlıyorum. Vallahi bir yandan da içim gidiyor çocukları bıraktığım için ama Hüseyin de gerçekten haklı. Bulut özellikle hiç kucağımdan inmiyor. Bu aralar diş çıkarıyor, meme meme diye yine başladı memeyi bırakmasına rağmen. O yüzden Hüseyin dediği doğru geldi. Ben de şimdi işte valizimizi hazırlıyorum. Hemen şimdi kahvemi içeyim. Yola çıkacağız. Zaten burada çok da güzel bir otel. Zaten gittiğimde size oteli de gösteririm. Öyle. Neyse ben valizi hazırlayayım. Bir yandan da kahvemi içeyim. Tekrar görüşürüz. Evden çıkış yapıyoruz. Hüseyin indi valizi alıp. Ben de yürüyerek indim. Gidiyoruz bakalım. Hüseyin. Ne tarafa gitti ya? Evet, biz otele geldik. Yemek saatine daha varmış. Saat 3.30 bu arada. Şu an çay saatiymiş. Böyle bir şeyler aldık. Şurada açık büfe var. Açık büfeden Hüseyin de gitti oradan çay alıyor. Biz de böyle oturuyoruz. Gelir gelmez bir termal suyu doldurduk küvete. Ben girdim. Hüseyin içeride uyurken. Ay acıkmıştım da zaten. Bir tansiyonum düştü. Nasıl kendim çıktım bilmiyorum. Öyle. Otel çok güzel ama. Neyse biz yiyelim de odaya çıktığımızda tekrar görüşürüz. Çayımızı içtik. Biraz karnımızı doyurduk. Şöyle bir etrafı gezindik, ne var ne yok. Şuradaki çardaklarda oturduk, orada dere var. Hüseyin sigarasını içti falan işte. Şimdi odaya çıkıyoruz. İlaç içiyorum ya, o ilaç da benim midemi çok bulandırıyor. Aşırı derecede midem bulanıyor şu anda. Vallahi birazcık odada dinleneceğim işte.
Odaya çıktık şimdi. Hüseyin balkona sigara içiyor. Ben de dedim kendime kahve yapayım şöyle. Ben yine yanıma ikisi bir arada almıştım ne olur ne olmaz diye. Ama zaten burada da varmış. Böyle kendime çay yapacağım. Ya da kahve yaparım ya, çay yapmam da, sallama çay çünkü. Aşağıda içememiştim midem bulandığı için. Ya şey muhabbetini bilir misiniz bilmiyorum. Bu kettle'larda işte yok otellerde kalanlar, otel odalarında kalanlar daha doğrusu çamaşır yıkama parası vermemek için çoraplarını kaynatıyorlar falan filan diyorlar ya. Ben de böyle bir haberi okumuştum. Çok midem bulanmıştı ama herhalde olmuyordur yani. Kettle'ın içine baktım tertemiz. Ya zaten oda tertemiz. Otel tertemiz. Yani pahalı da bir otel, cüzi bir miktarda değil açıkçası. Özellikle bizim tuttuğumuz oda. Çünkü her odada küvet yok. Bu küvetler de termal suların aktığı küvetler sadece 3 odada varmış. Diğerleri normal duşmuş yani. Ondan sonra ben aşağılara da inmek istemedim. Hani havuz var, termal havuz var ama ben oralara inmek istemediğim için biz böyle daha fazla bir para ödeyip küvetli odayı tuttuk. O yüzden yani burada şey olacağını, şunun da farklı bir şekilde kullanılacağını düşünmüyorum. O yüzden kendime şöyle bir tane kahve yapayım. Yemeğimizi yedik. Saat şu an 8 oldu. Odaya çıktık. Çay falan içecektik. Aslında tatlı almıştık ama çay kalmamıştı. Biz de dedik hani ücretli bir şekilde odaya söyleriz. Ay bizim odanın önünde şey var, teras var. Oraya çıktım şimdi. Hüseyin de içeride. Çocuklar burnumda tutuyor. Size anlatamam. O kadar özledim ki. Yani sonuçta birkaç saat oldu geleli ama hatta Hüseyin'e diyorum, Hüseyin yurt dışında olduğu için yani diyorum sen çocukları görmeden ne yapıyorsun Hüseyin ya? Çok zor gerçekten, burnumda tuttular. Özellikle Bulut daha bebek olduğu için kayınvalidemi aradım birkaç kere. O beni göstermedi ama ben Bulut'u gördüm, görüntülü adayı gördüm. Keyifleri gayet yerinde gözüküyordu ama dediğim gibi ben çok özledim. Böyle bir hafta falan çocuklarını bırakıp da tatile gidenlere asla yadırgamıyorum ama ben gidemem. Çok yani zor bence. Bir de ben zaten nereye gidersem çocuklar da benimle olsun istiyorum. Hani benim gördüğüm şeyleri onlar da görsün, onlar da faydalansınlar, onlar da hani benim yanımda olsunlar, oynasınlar falan filan.
Öyle. Bu arada burada kaplıca var. Termal havuzlar vardı daha doğrusu. Ben onlara hiç inmedim. Odaya zaten bizim ekstra ücret verip tutmamızdaki amaç da oydu. Hani Hüseyin diyordu aşağı inip çıkarsın falan yorulursun dedi. O yüzden ekstra ücret verip küvetli termal suyun aktığı odayı tutmuştuk. Öyle valla bayağı bir 3-4 kere girdim bugün onun içine. Tabii tek seferde etkileyecek bir şey değil ama gayet iyi bir şey yani. Böyle o kadar bunaldım ki ama belli bir süre sonra. O yüzden dedim birkaç saat girmeyeceğim. Öyle işte arkadaşlar, valla böyle terastayım ama üşüdüm. Şimdi içeri geçeceğim. Çay kahve falan söyleriz. İçeriz falan işte. Ondan sonra saat sabah 12.30 gibi buradan çıkacağız. Evimize gideceğiz. Öyle ben de videoyu kapatayım. Umarım severek beğenerek izlerseniz. Kısa bir vlog oldu ama olsun, bu da bir başlangıç olsun. Devamı inşallah gelir.